Herkese selam. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Biliyorsunuz ekonomik mutfak çekiyorum ve olduğunca evimde olan malzemelerle ve hani böyle değerlendirmelerle çekiyorum. Bir kalan yemekleri olsun, bir kalan etlerimizi olsun değerlendiriyorum ve hani böyle çok aşırı tabii ki canımızın istediği her şeyi yiyoruz ama bir de işin gerçeği var. Hayat pahalı olduğundan evimizde ne varsa onu çekmeye gayret ediyorum. Şu an ben de evde misafirim var. 5 çayında hemen bir hamur mayaladım ve gerçekten hamur çok çok güzel ve pratik bir hamur. İki defa da hamurun böyle mayasını aldım. Çok güzel kabardı. Hiçbir şekilde eline yapışmıyor. Şahane bir hamur oluyor. Böyle yumuşacık hamur oyunu gibi aynı oynayabileceğiniz bir hamur. Çok güzel oluyor. 2 su bardağı süt, 1 su bardağı su, 1 yemek kaşığı şeker, 1 yemek kaşığı tuz, 1 çay bardağı sıvı yağından oluşan bir hamurum var ve çok güzel, lezzetli bir şekilde hamur oluyor. Hiçbir şekilde de yağ çekmiyor içine. Ben bugün güzel böyle yumuşacık hamur kızartıyorum. Çayımızın yanına gerçekten muhteşem bir hamur oluyor. Pufuduk pufuduk kıpkırmızı kızarıyor. Hiçbir şekilde de yağ çekmiyor. Herkes de rahatlıkla yiyebiliyor. Tabii ki bu arada mutfakta yine benimle birlikte boncuğum çalışıyor sürekli elimin üstünde, tepemin üstünde benimle böyle didişerek iş yapıyor. Ve gerçekten sevimli mi sevimli, şahane bir hamurumdan bile yiyor. Şuna bakar mısınız ya? Çok sevimli. Ben de bununla oyalanıyorum işte arkadaşlar. Çok güzel böyle nasıl diyeyim, bildiğiniz yağın şeyin içine girecek şekilde benimle birlikte hiçbir şekilde ayrılmıyor. Ama tabii ki ocak yanarken de korkuyorum bir yeri yanacak diye. Sürekli açıkta durduğu için kafese koymak istemiyorum. Kafeste olsun istemiyorum. Bizimle konuşmasını istiyorum böyle. Konuşmaya başlar inşallah. Daha yavru olduğu için yaklaşık 6-7 aydır bende. Daha önceki kuşum uçmuştu, papağanım. Çok üzülmüştüm. Onun yerine bunu aldık. İnşallah konuşur diye ümit ediyorum. Evet, şimdi dönelim hamuruma.
Hamurumu ben böyle elimin içinde, tepsimin içine güzelce küçük küçük bezeler halinde, ceviz büyüklüğünde. Siz isterseniz büyük büyük de kızartabilirsiniz. Ben tabaklara servis edeceğim için bu şekilde yaptım ve çok da pratik, kolay oluyor. Hiçbir şekilde de zorlamıyor. Hamurumun mayası da yaklaşık bir 25-30 dakikada geldi. Sıcak suyla, sıcak sütle yaptım zaten. Gerçekten çok lezzetli oluyor. Bir paket kabartma tozu, bir paket de maya kullandım bu hamurda. Bu şekilde yaparsanız hamurunuz hiçbir şekilde yağ çekmez. Bakın bol yağda kızarıyor. Gerçekten pufidik pufidik oluyor. Şahane bir hamur kızartması oluyor.
Kayıt tuşuna basmamışım ya. Videoyu açmışım sabah gibi.
Bazı yerlerde pişi diyorlar ama ben hamur kızartması olarak söyleyeceğim.
Ben de bakıyorum. Çekiyor mu diye.
Çünkü biz bununla Ramazan aylarında annem yapardı rahmetli.
Bu değil, değil mi?
Gerçekten çok güzel oluyordu. Şahane böyle sobanın üstünde sıcacık çaylarımız, sıcacık demlenen o isli demliklerimizde köy yerlerinde çok güzel oluyordu. Çaylarımız çok da lezzetli oluyordu. Tabii bir de anne eli olunca daha da güzel oluyordu. Şimdi neyse, mekanı cennet olsun, bütün annelerimizin, ölmüşlerimizin ruhuna gitsin inşallah.
Bak, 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 bak. Bak şimdi vallahi ateşin içine gidecek.
Şimdi ben hamurumu güzelce kızartıyorum tavamda. Sıvı yağ kullandım, zeytinyağı kullanmadım çünkü zeytinyağı çok çabuk yandığı için hem de kızartmalarda ağır oluyor.
Hem de kızgın yağını.
O yüzden oğlum da sevmiyor. Bakın nasıl kızarmış, güzel altın sarısı gibi. Hem de nasıl da güzel kabarıyor, pufidik oluyor. Bakar mısınız, balon gibi normal mayalı hamur. Dediğim gibi bir paket kuru maya, yaklaşık 1 kilo unum var. 2 defa da mayasını aldım. Ben diğer işlerimi yapana kadar böyle elimle tekrar bastırdım hamuruma. Daha sonra bir daha aynısını yaptım. Öyle ikinci, üçüncüye kabardı ve çok çabuk kabarıyor şekilde zaten. O yüzden hemen kabardığı için de tekrar beklemeden kızartıyorum. Yaş maya da kullanabilirsiniz. Bu arada gerçekten çok güzel oluyor. Bakar mısınız şuna? Görüntüsü bile muhteşem. Yanına zeytin, peynir, kahvaltılık domates, reçel çok güzel oluyor.
Anam vallahi ya.
O şekilde benim boncuğum geldi ve kızgın yağda kendisi kızaracak şu an.
Anam tövbe estağfurullah. <laughs> Kızgın yağa düşecek. Millet bana tepki gösterecek.
Gerçekten yani şaka gibi.
Bak
Düşmek bilmiyor.
Arkada da bu arada misafirlerim olduğu için sesi de kapatmadım. O yağın, o şeyin, boncuğun sesi çıksın, o yağın çıtırtısı çıksın diye sohbet ediyorlar. Çok söylenmemeye çalıştılar ama yine de tabii ki konuşuyorlar, konuşsunlar. Ben güzel ortamları böyle konuşarak video çekmeyi severim. O yüzden hiç problem değil. Sizler de zaten alıştınız benim günlük hayat videolarıma. Dediğim gibi benim kanalımda her şeyi bulabilirsiniz. Düğün, nişan, yemek, yani gezmek, her şey var günlük hayat olduğu için. Bir insan hayatta ne yaşıyorsa kanalımda o mevcut. O yüzden hiç problem değil. Arkadaşlarım, eşim, dostum, çevrem hepsi de var. Ve gerçekten çok güzel bir ortam oluşturuyoruz. Allah herkese böyle sevdikleriyle birlikte yaşamayı nasip etsin. Evet, pişilerim nar gibi kızardı ve balon gibi de şişti. Çok güzel oluyor. Bu şekilde yaparsanız gerçekten herkes hazır hamur zannediyor. Herkes de tarifini istiyor. Gerçekten muhteşem bir lezzet. Siz de denerseniz yorumlarda buluşalım. Kocaman bir tepsi yaptım ben. Çünkü anca yeter bana. Yaklaşık 1 kilo undan yaptım. Ve kızardığı anda da birer birer çocuklar arkadan alıp gittiler. O taraflarını da gösteremedim. Çünkü hemen çabuk çabuk yaptığım için videomu kapatmak zorunda kaldım bazı bölümlerinde. O yüzden bu şekilde şimdi üstleri çok sıcak olduğu için bölemiyorum. Altlardan alıp size güzelce göstermek istedim nasıl kabardığını, içinin nasıl piştiğini ve sıcacık zeytinle, peynirle şöyle bir de tadına bakmadan tabii ki olmaz. Eğer buraya kadar kanalımı izlediyseniz sizlerden ricam kanalıma desteklerinizi esirgemeyin. Bildirim zilini açıp daha ekonomik, daha pratik, denenmiş tarifleri de paylaştığım zaman hemen size ulaşması için bildirim zilini de açarsanız çok sevinirim. Şimdiden deneyecek olan arkadaşlara afiyet olsun. Tabii ki bu lezzetli pişinin, lezzetli hamur kızartmasının tadına bakmadan olmaz. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere bir daha videoda.